Osmangazi Belediyesi hem doğal kaynakların hem de çevre sağlığının korunması ve iyileştirilmesi amacıyla öğrencileri genç yaştan bilinçlendirmeye çalışıyor. Yıl boyunca iklim değişikliği eğitimleri verilerek, projeler yapılarak öğrencilere bilinç kazandırılıyor.
Geri dönüşebilen nitelikli atıkların ülke ekonomimize kazandırılması ve çok daha fazla öğrencilerimize bunların etkilerinin, olumlu yönlerinin paylaşımının yapılmasıyla ilgili olarak eğitim öğretim yılımızın başladığı andan itibaren okullarımızda bu eğitimleri biz müdürlüğümüz bünyesindeki arkadaşlarımızla vermeye çalışıyoruz.
Ortalamalarda yaşanmasını isteriz. Hani iklim olarak, iklim bilimi olarak. O yüzden aşırısı yaşandığı zaman aslında şöyle anlatayım. Çok sıcak bir süreç geçirdik diyelim. Çok sıcak bir yaz geçirdik. Belli bir sıcaklıktan sonra gözenekleri vardır kayaçların. O gözenekler ister istemez kurumaya başlar. Ondan sonra yağan yağmur aslında yeraltı sularına
Osmangazi Belediyesi bu eğitimlerden birini Uluslararası Murat Hüdavendigar Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde verdi.
İklim değişikliği, sera etkisi, bunların yaşandığı etkilerin minimum düzeye indirilmesi, geri dönüşümün önemine vurgu yapılması, enerji tasarrufunun sağlanmasıyla ilgili olarak müdürlüğümüzde görevli arkadaşlarımız okullarımızda gerekli olan tüm bu eğitimleri vermeye devam ediyoruz.
normal ortalamalarda gerçekleşmesini isteriz. Aşırı yağışlar kanalizasyon sistemlerine de zarar verir. Yağmur sularıyla kanalizasyon sistemleri aynı şeye taşınıyor. Ama bu ekstrem hava olayları için kanalizasyon sistemleri tasarlanmadığı için.